Vaktiniz varsa beni izleyebilirsiniz. Vali Konağı'nın yanında başlayıp Ay Işığı Otoparkı'na kadar sahilden gideceğim. Bakalım Ordu'da ne tür şehre ihanetler devam ediyor görürüz. Burası Ordu Vali Konağı. Vali burada oturuyor. Bildim bileli valiler burada oturuyor. Bakalım şimdi şehirde Ordu için ne yapmışlar? Hani diyorlar ya her şeyi Ordu için yapıyoruz diye. Kim bilir nerelerin anasını ağlattılar yine. E bunu niye diyorum? Ne zaman çıksam mutlaka şehrin anne tarafından adını bir soruyorlar, söylüyorlar. Aha. Ay sizi yapmayın ya. Boşuna boşuna demiyorum yapmayın diye. Yapmayın, yapmayın. Allah'ın cezası şeyleri yapmayın. Buyur. Başlamışlar bak. Doğa Kafe ayağına yarısını almışlar buranın. Bir de yükseltmişler. Yarın da betonarme yaparlar. Olur biter. Dönüşte inceleriz.
Dört, dört buçuk gün izin kullanmışım.
Abi kent hainleri, kent. Şehir hainleri. Şehrin şehri adamlara teslim ediyoruz. Hangisi olursa olsun fark etmiyor. Bütün belediye başkanları kendilerine göre bir anlayış geliştiriyorlar. Ya size ne kardeşim, bu şehir sizden önce de vardı, sizden sonra da olacak. Her şeyi betonlaştırmanın ne alemi var? Bu arada Ordu Lisemi görmedim diyenler için Abi yapmayın ya. Slogan artık yapmayın. Yani siz bu şehirde ne yaparsanız bu şehrin mutlaka anası ağlıyor ya. Yapmayın ya. Yakında da Ordu Lisesi'ni yıkarlar. Derler ki Ordu Lisesi'ni Ordu'ya yakışır bir hale getireceğiz. Derler abi, dilin kemiği yok. Bu abi at kuyruğuna kelebek konmuş diye bir laf var, biliyor musun? At kuyruğuna kelebek konmuş. Size göstereyim bakın. Lan az bir kıyıya alın şunu ya. Bir kıyıya alın da yani engelli şuradan dönebilsin. Şurayı yapan adama engelli arabasını vereceksin. Buradan dön kardeşim diyeceksin. Buradan dön diyeceksin. Yalandan yere işte okul önüne şey yapmışlar. La ilahe illallah Muhammed Peygamber ya o. Abi yapmayın ya, yapmayın. Durağın içine engelli girmeye kalksa giremeyecek. Problem belediye başkanında değil. Belediye meclisi denilen zübüklerin dolduğu yer. O belediye meclisinde zübükçe hareket yapan insanlar. Yalandan yere orada gelip şehrin zamanını çalanlara yazıklar olsun. Çünkü belediye başkanı diyor ki biz bu kararı şey aldık zaten diyor. Meclisle beraber aldık diyor. E, yalan da demiyor. Belediye meclisi ittifakla karar almasa bu sefer yapamaz ki. Koskoca iki tane talebe Türkiye'yi ayağa kaldırıyor. Bak haklı oldukları yerde. Çünkü doğru olanın arkasında insanlar var. Fakat bizim belediye meclislerindeki üyeler yalandan yere muhalefet yapıyorlar.
Neden yalandan yere yapıyorlar? Şu nedenle diyorum. Normal adam olsalar daha önceki belediye meclislerinin aldığı kararlarda birçok yanlış var. Hem onların soruşturulması için belediye başkanına belli bir zorlama yapar. Hem de bugün belediye başkanlıklarının yanlışları varsa kamuoyuna aktarırlar. He, basın satılmış mı? Biz henüz satılamadık, daha ucuz fiyatlıyız. Dolayısıyla verin bize, biz yayınlayalım. Hadi biz yayınlayamıyoruz, siz yayınlayın, biz sizden alalım. Ha, siz de yayınlayamazsınız. Çünkü esas satılmış bu kararlara itiraz etmeyenlerdir. Hem muhalefetim deyip hem de itiraz etmeyenlerin esas vebali var. Belediye meclisine niye girdiniz kardeşim? Ne işiniz var orada? Bırakın da ehli namus, ehli iman, ehli vicdan, ehli solcu, ehli hırs, ehli sosyalist, ehli komünistler girsin de bari orada bir şeyler yapsınlar. Yok. Yalandan yere Allah'ın zübükbaşı sizi gösterdi. Siz de oldunuz şey, yönetici. Kenti yönetiyorsunuz. Belediye meclisinde olup da bu şehre aykırı karar alan insanlara ağzını açmayanların tümüne yazıklar olsun. O ahlaksız ve vicdansızlar bu şehrin satılışına göz yumuyorlar. Göz göre göre.
Ya bıraksın oğlum. Kanalıma hoş geldiniz.
Kafa yapıyor ben de oğlan. Haklı, ne yaptın? Bir ara Enver Yılmaz geldi. Kim ona demişse hangi kurnaz tuttu bu soldaki yeşilliğin üstüne yükseltiler koydular. Çiçek, gül koymak için. Ulan yeşillikten ne zararınız var? O zaman da dedim yapmayın ya, yapmayın. Yani doğal olan her şey sevimlidir. Ben bu yaştaki adam çocuk taklidi, bebek taklidi.